Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullah kardeşim.
Hocam hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Yine hocam enine boyuna programıyla alakalı bir silsile başlatmıştık, devam ediyoruz.
İnşallah.
Hocam yalnız gündemde bugün çokça konuşulan bir mesele var. Bu İhsan Şenocak, İsmail Hünerli, Halil Konakçı hocaların tevhid ehli insanlara bazı buhtanları var, bazı sözleri var.
Evet.
Bunlarla alakalı hocam sizin de bir görüşünüz var mı?
Evet. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Şimdi kardeş şu an YouTube'da evet bununla alakalı geçen ben de izledim. Üzüldüm yani gerçekten bu hocaların haline. Gerçekten yani hiçbir ilim ehline yakışmayan bir takım hareketlerde bulundular. İlim ehline yakışmayan bir takım yani buhtanlarda bulundular. Tabi hikmet ehli insanlar olmuş olsalar da elbette ki çıkıp tevhid ehli cemaatler hakkında böyle şeyler konuşmazlardı. Yani konuşmazlardı. Belli ki bunlar bidat ehlinin her zaman takındığı tavırlar yani bunlar. Şimdi ben bunlara şöyle bir cevap vermek istiyorum kısacası. Aslında yani niçin cevap veriyorum onu da söyleyeyim. Sonuçta onların özellikle tevhidi camiaya böyle bir savaş açmaları, böyle bir propaganda yapmaları, yani insanlar üzerine bizim üzerimizden bir algı yapmaları, yani bunlar tamamıyla tevhidi camiayı kötülemek için, karalamak için aşağılık psikolojisi yaşadığından dolayı böyle buhtanlar atabiliyorlar. Oysa bizim ilmi namus dediğimiz bir kavram var. İlmi namus, hüccetin karşısına hüccetten çıkarsın kardeşim. Eğer benim bir iddiam var ise benim o hüccetimi tamam mı, çürütmek için kalkarsın, o şu ayeti yanlış anladı veya şu getirmiş olduğu hüccet yanlıştır diye çıkar hüccetin karşısına hüccetle çıkarlar, bu şekilde anlatırlar. Biz bu ilmi namus olayını gerçekten insanlarda göremiyoruz. Bunu benim görmüş olduğum özellikle yani tavsiye edeceğim alimlerden bir tanesi İbn-i Kayyım el-Cezviye. Mesela İbn-i Kayyım el-Cezviye'nin özellikle yani kitaplarını okuduğumuzda yani onun öyle bir usulü var ki gerçekten alim dediğimiz, gerçekten hikmet ehli dediğimiz insanlardan bir tanesi odur yani. Tabi diğerleri de öyledir ama İbn-i Kayyım'ın bambaşka bir özelliği var. Yani bir alim olarak, bir hikmet ehli insan olarak o hocalar eğer bu sohbetimizi dinlerseler eğer onu tavsiye ederim. Yani ilim ehli nasıl olunur, hikmet ehli nasıl olunur? İnşallah onu kendilerine örnek alırsalar insanlara daha böyle bir anlatmak istediklerini fayda noktasında daha insanların üzerinde bir etkisi olacaklarına inanıyorum. Mesela İbn-i Kayyım'ın şöyle bir usulü var. İbn-i Kayyım mesela bir mesele açtığı zaman şu görüş diye mesela Cehmiye'nin görüşünü anlatıyor veya haricilerin görüşünü anlatıyor veya mücessimenin görüşünü anlatıyor. Öyle bir anlatıyor ki adamların delillerini öyle bir ortaya koyuyor ki Allah Allah bu İbn Kayyım mı? Acaba bunu kendisi mi iddia ediyor diyor, diyorsun yani. Adamların delillerini olduğu gibi.
Hiç adaletini bırakmadan, hiç tamamıyla kendi bir şey katmadan olduğu gibi nakilleriyle, görüşlerini olduğu gibi anlatıyor. Yani bir an ilmi almayan, yani ilimden bir nasip olmayan insanlar bir an acaba bu mu diyebiliyor yani o kadar ki. Sonradan bu da filanın görüşüdür diyor. Onu da olduğu gibi anlatıyor. Ama diyor doğru olan görüş şudur diyor. Sen de o zaman diyorsun ki işte budur diyorsun. Anlatabiliyor muyum? İlim ehli bunu yapar. İlmi namus dediğimiz olay budur. Bu aslında bir kavme olan kininiz sakın sizi adaletsizliğe sürüklemesin deki ayeti de kendilerine baz alaraktan onun için bir yani karşındaki insan kim olursa olsun, düşmanın dahi olmuş olsa biz öyle bir dine inanıyoruz. Ona da adaletli olmak zorundasın. Yani o senin düşmanın diye her yol sana mubah olmuyor. O senin düşmanın diye her türlü iftiraya atabilirsin diye biz böyle bir dine inanmıyoruz. Bizim böyle bir Rabbimiz var. Bir kavme olan kininiz sakın ve sakın sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Şimdi bu insanlar ne yapıyorlar? Özellikle yani tevhidi camiye attığı iftiralar, hüccetin karşısına hüccetten çıkamıyorlar. Çıkamadıkları gibi de bir sefer kalkıyorlar. Bunlar Amerikan uşağı, bunlar İngiliz uşağı, bunlar Vahhabi, bunlar Selefi, işte bunlar Harici, bunlar tekfirci, işte bunları dinlemeyin, bunlar terörist, bunlar anarşist, ilahi ahir olmaz türlü iftiraları atıyorlar yani. Biz bunu en çok nerede görüyoruz? Mekkeli müşriklerde görüyoruz. Mekkeli müşrikler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a hüccetlerinin karşısına hüccetten çıkamadıkları için bu sefer böyle buhtanlar atmaya, böyle iftiralar atmaya hemen baş göstermişlerdir yani. Ben sadece tarihin tekerrür ettiğine inanıyorum. Çünkü neden? Bu insanlar gerçekten kendi özlerinde müşrik olan insanlar. Yani Allah Azze ve Celle şirk koşan, bizzat tağuta kul olmuş olan bizzat insanlardır yani. Bunun için söylüyorum. Mesela Mekkeli müşrikler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çıkıp ilk daveti yaptığında baktılar ki ne? Muhammed gerçekten haklı söylüyor. Muhammed gerçekten haklı. İnsanlar üzerinde çok büyük büyük bir etkisi var. Şu anki tevhidi camianın insanlar üzerinde etkisi gibi. Şimdi bakıyorlar bir sefer bu sofi kesim, özellikle bu tağuta kul olan işte bu demokrat İmam Halil Konakçı gibi ve İhsan Şenocak, işte tasavvufun yani tasavvufun özellikle belamlığını yapan bu insanlar. Bakıyorlar ki şimdi bu insanların anlattıkları Kur'an ve sünnet. Bu insanlar insanları selefin çizgisine çekmeye çalışıyorlar. Artık şeyhler uçtu kaçtı, artık para etmiyor. İnsanları böyle kandıramıyorlar. Selef dedikleri tevhid ehli camialar insanlar üzerinde daha büyük bir etki, daha çok yani kitleye ulaştıklarından dolayı artık insanlar akın akın bu akideye girdiklerinden dolayı artık bunlar ne yapıyorlar? Artık hüccet yok diyor. Bir sefer biz bunlara buhtan atalım, iftira atalım ki insanlar anca belki bu şekilde ne yapabiliriz? Caydırabiliriz bunlardan diye böyle şeytani bir siyaset ama aslında ben bunun Allah'ın bir rahmeti olduğunu inanıyorum. Buradan da teşekkür ediyorum bu arada. Niye? Allah Subhanahu ve Teala normalde bu selef aleminden güzel bir sözdür. Allah diyor güzel bir sözün duyulmasını isterse onu hasetçilerin diline düşürürmüş. Yani güzel bir sözün, sözün duyulmasını isterse. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de davet çalışmasını yaptığında ne yaptı? Onu halkın diline düşürdü. Nasıl düşürdü? Gerek iyi gerek kötü.
İftiracı edenler, iftira edenler ne yaptılar? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a olmaz türlü iftiralar attılar. Yani onun hakkında onda olmayan şeyleri iftira attılar. Ama onu tanıyan insanlar Muhammed'de öyle bir şey yok dediler. Tam tersi o iftira atanların gerçek yüzlerini ortaya çıkarttı Allah Azze ve Celle. Bir de Peygamber Aleyhisselam duyulmasını istedi. Gerek iyi veya gerek kötü. Ama Allah Azze ve Celle adil olan, adalet sıfatını taşıyan insanlar gidecekler, Muhammed'i dinleyecekler. Onların da dinleyecekler, onların iddialarına da bakacaklar. Kim hak, kim doğru mutlaka bulacaklar, eşya yerine koyacaklar Allah'ın izniyle. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ben buradan bir yere daha gelmek istiyorum kardeşim. Şimdi normalde Utbe bin Rebiya'yı biliriz. Utbe bin Rebiya onun tarihçesine böyle siyer okuduğumuzda, yani o adamın biraz hayatını okuduğumuzda bu adam putlara tapmıyor. Bu adamın Mekke'yi putlarla hiç alakası yok. Tamam mı? Kabe'yi de kutsamıyor. Ama bu adam ticaretini bilir. Mekke'de çok iyi bir ticaret dönüyor. Çünkü dünya ticaret merkezi orada. Çok akın akın günümüz tabiriyle anlatayım, dolarlar hepsi oraya akıyor. O zaman müşrik olan insanları geliyorlar, bütün parayı orada harcıyorlar. Utbe bin Rebiya'nın da özellikle Mekke'de çok ciddi bir ticareti döndüğünden dolayı ne putlar umurunda ne Kabe'yi kutsuyor. Tamam mı? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelip insanlara Mekke'de tevhid davetine başladığında ey insanlar la ilahe illallah deyin kurtulun, gelin Allah'ın dinine girin, bir olan Allah'a ibadet edelim dediğinde ilk sözü söyleyen Utbe bin, Utbe bin Rebiya oldu. Ne dedi biliyor musun? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ne zaman la ilahe illallah deyin, Allah'a kul olun dediğinde Utbe bin Rebiya de eyvah vatan elden gidiyor. Eyvah bayrak gidiyor. Eyvah bunlar terörist. Eyvah bunlar vatanı bölecekler. Eyvah bunlar milleti bölecekler diye. Ne yaptı? Bu adam çıktı, putlara laf edildiğinde hemen vatanı öne attı. Hemen bayrağı öne attı. Niye? Çünkü Utbe bin Rebiya ne Mekke'yi seviyor, ne Kabe'yi seviyor, ne de putla işi var. O adam ticaretini biliyor. Şimdi bugün biz insanlara la ilahe illallah tevhid akidesini anlattığımızda, gerçekten hakimiyetin Allah'a ait olduğunu anlattığımızda özellikle bize terörist diyenler, vatan haini diyenler, vatanı bölmeye çalışan diyenler kimler? Bunlar. Oysa bunların vatan diye bir dertleri de yok kardeşim. Bunların bayrak diye, bunların yani şu anki sistemlere bir işleri de yok. Şimdi gerek Halil Konakçı'nın, gerek İhsan Şenocak'ın, gerek efendime söyleyeyim Hüseyin Hünerli hocanın, İsmail Hünerli hocanın, bunların gerçekten bu sisteme karşı bir sevgileri var mı?
İsmail.
Yok. Ama niye bize böyle yaftalar vuruyorlar? Çünkü bunların burada dönen bir takım menfaatleri var. Tamam? Bunların burada dönen bir takım menfaatleri var. Bunlar münafık yapıdır. Ne bu tarafı küstürürler, ne bu tarafı küstürürler. Her zaman ikisi arasında, çünkü kim güç alırsa hemen onların safına geçtiklerinden dolayı. Onun için ilk başta bunlar ne dediler? Bizi la ilahe illallah'ı yani çağırdığımızda, insanları tevhidi anlattığımızda hemen eyvah bunlar vatan haini diye bizi insanlara yutturmaya çalışıyorlar. Oysa bilmiyorlar ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vallahi o vatanlarını, Kabe'yi de, o Mekke'yi de vallahi onlardan daha çok seviyor. O toprağı onlardan daha çok seviyor. Nereden biliyoruz? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kabe'den çıktığında, Mekke'den çıktığında şöyle geri döndü. Dedi vallahi sen benim için bütün dünyadan daha hayırlısın ama senin insanların bizi rahat bırakmıyor. Biz doğru sisteme karşıyız kardeşim. Ben bu sistemi sevmiyorum. Laik sistemi, demokrasi sistemi. Tamam, ben bunları asla sevmiyorum. Sevmediğim gibi de benim buna dil, kalp, amelimle de ben bunu göstermem lazım. Tamam. Niye? Çünkü laik sistem, demokrasi sistemi tamamıyla bir küfür sistemi. Allah'a ve Resulüne savaş açmış bir sistem. Ben asla bu sistemi ne elimle, ne dilimle, ne de fiilen bunlara asla destek olmam. Ben bu sistemin değişmesini istiyorum. Ben şeriatçıyım. Bu dünya Allah'ın, bizi rızıklandıran Allah, en güzel terbiye metodu Allah Azze ve Celle'nin kitabıdır. Hüküm ve kanun ona aittir. Ta ki hüküm ve kanun ona ait oluncaya kadar biz insanları bu noktada buna davet edeceğiz yani. Durmayacağız. Ve hak ile batılın arasındaki olan o tekfir ahkamını da elbette uygulayacağız. Hani bir takım insanlar şunu diyorlar. İşte bu tekfirciler fitneci. Darul küfürde tekfirin fitne olduğunu söyleyen aşağılık, Darul küfürde tekfirin fitne olduğunu söyleyen aşağılık kadar bir daha kimseyi de tanımıyorum. Çünkü darul küfür demek küfür yeri. Her taraf küfür. Yani burada tabiri caizse bataklıkta yürüyorsun kardeşim. Yani bataklıkta yürüyorsun. Yani paçalarını çevirlemene yürüyorsun yani. Bu olmaz. Onun için tekfir ahkamı elbette hak ile batılın arasını ayırmak için mecbur bunu kullanmak zorundasın ki hak ve batıl belli olsun. Yoksa nasıl? Allah subhanahu teala diyor, "Efenece al müslimine kel mücrimin. Meleküm keyfe tahkumun." Size ne oluyor diyor. Allah hiç Müslümanlardan kafirler aynı kefeye koyar mu? Size ne oluyor? Ne kötü hüküm ediyorsunuz diyor. Onun için mecbur burada tabi biz bu tekfir ahkamını gündeme geldiği zaman bu belamlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar bunların sistemlerinde yer alıyorlar. Bizzat bu özellikle laik devleti imamlığını yapıyorlar. Bizzat bunların memurluklarını yapıyorlar. Bunlar da bu şekilde meşru göstermeye çalışıyorlar. Bize Amerikan uşağı diyenler, özellikle İhsan Şen, Şen Hoca'ya buradan söylemek istiyorum. Bize Amerikan uşağı, bize Vahhabi, bunlar İngiliz kuruntusu diyenler sisteme bir tane laf söylemezler. Oysa bu sistemin kimin kurduğu belli. Frans, yani laikliğin Fransa'dan geldiğini, tamamıyla şu an ülkenin yüz yıldır beri hangi Batı ülkeleri tarafından yönetildiği belli. İngiliz uşağı biz miyiz yoksa kendilerinin şu anki desteklediği sistem mi? Ne yapıyorlar? Daha bu sisteme bir de kılıf giydirerekten bu batıl sisteme Yusuf Aleyhisselam'ı buna delil getiriyorlar. Tamam? Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamberi de bu sisteme delil getiriyorlar. Hak ile batılı böyle karıştırıyorlar. İnsanlara bunu bu şekilde sunuyorlar benim güzel kardeşim. Onun için yani bunları çok söylenecek sözlerimiz var da ama dediğimiz gibi Allah Azze ve Celle'nin de kıyamet günü bir hükmü var. O gün adalet terazileri kurulacak. Bunlar iftira ettikleri. Şimdi mesela biz bugün Amerikan uşağıysak veya bizi İngilizler kurduysa subhanallah. Yani bugün Allah'a hamdolsun tevhid-i camiye zaten bellidir. Kendi çabalarıyla, kendi mücadeleleriyle, kendi kendilerine yetecek bir şekilde insanlara güç kazanıyorlar. İnsanları bu şekilde insan Allah'ın dinine davet ediyorlar. Vallahi bugün genler onlar daha çok zenginler. Bugün onların T V programları, bugün onların yani basın özgürlükleri, bugün onların basınları bizden daha çok yani buna daha çok muhtedirler. Özellikle yani Cübbeli Ahmet olsun veya diğerleri olsun hepsi buna daha çok böyle yani önde geliyorlar veya buna daha çok hakimler. Veya olsa olsa bunlar genler olur yani eğer maddisal baktığımız zaman, çünkü medya genlerin elinde, güç şu an genlerin elinde, istediği gibi sistemi kullanabiliyorlar. Tamam mı? Yani istedikleri bir at koşturanlar genler. Tam tersi yani Müslümanları tevhidi camiayı da böyle karalama propagandası başlatmışlar. Yani dediğim gibi bunların tamamıyla bu yapmış olduğu siyaset şeytani bir siyaset ama Allah Azze ve Celle bundan bir murat istemiştir. Yani tevhidi camiayı halkın diline düşürmek istemiştir. Demek ki bu güzel bir sözdür. Allah Azze ve Celle güzel bir sözün duyulmasını istediği zaman da onu hasetçinin ilk başta diline düşürür benim güzel kardeşim. Diyeceklerim bu kadar. Yani Allah Azze ve Celle gerçekten yani onlara da hidayet etsin. Yani hikmet ehli olan insanlar değiller. Çünkü hikmet ehli olan insan asla buhtan atmaz. Çünkü iddia sahibi ortaya ispatını kor. Mesela biz bugün Amerikan uşağıysak, tamam mı? Tevhidi camiye eğer biz İngilizce tabi kullanıyorsak, çünkü bu bir iddiadır. Bunun ispata muhtacı var yani. Öyle değil mi? İddia sahibi ispat makamıdır. Hadi ispat etsinler, gitsinler sisteme şikayet etsinler. Biz İngiliz ajanıysak öyle değil mi?
Evet.
Yani İngiliz ajanlarına bugün devletin bir yaptırımı var elbette ki. Burada mesela ajanları durdurur mu? Haydi iddialarını ispat etsinler, gitsinler bizi sisteme şikayet etsinler o zaman. Aslında sistem de bunları alıp gelin bakayım buraya. Siz bunlara İngiliz kuruntusu, Amerikan uşağı diyorsunuz ama deliliniz ne demesi lazım? Ama öyle bir sistemimiz de yok. Tamam, öyle bir şimdi halife olmuş olsaydı biz bunlara hesabını sormasını bilirdik. Yani halife bunların hepsini kulağından tutardı. Sen bu adama İngiliz uşağı demekle sen bunlara kafir diyorsun normalde. Şimdi tekfiri kötü gösteriyor ama şimdi ben bir insana örnek vereyim. Kardeşim ben sana demiş olsam ki sen İngiliz uşağısın diye otomatikman bu seni kafir görmendir. Çünkü kafirler dost edinmek de bir küfür tarzıdır. Yani bir küfür çeşididir. Yani ben şimdi buna ona şimdi ben bunlara demiş olsam bana soru soruyorlar. İşte Halil Konakçı gibi, İhsan Şenocak gibi insan arkasında namaz kılınır mı? Ben diyorum bana böyle sorular sormayın. Bunlar ölürse bunların cenaze namazı kılınır mı? Bana bunları sorun. Bunların cenaze namazı kılınmaz. Tamam. Onun için benim güzel kardeşim yani şimdi bunu şimdi ben buna kafir desem bunların zoruna gidiyor. Tamam ama adam bana İngiliz uşağı diyor. Bu beni arkadan dolanmaya tekfir ediyor. Bir insana İngiliz uşağı demek, bunlar İngiliz kuruntusu demek veya efendime söyleyeyim bunlara Vahhabi işte bunlar böyle demek bir nevi tekfirdir ya. Bir nevi tekfirdir. Bugün ben bir Müslümana sen Amerika'ya hizmet ediyorsun. Sen Amerika demek bu tekfirdir. Ama genler bunu yaptıkları zaman sanki üstü kapalı tekfir etmemiş gibi oluyorlar. Yok, sözün lazımda sen beni tekfir ediyorsun. Çünkü kafirler dost edinmek de bizatihi küfürdür yani. Bilmem anlatabildim mi? Onun için bunlara çok söyleyecek sözlerimiz var da biz Allah'ın izniyle bu bizden duyacakları Allah'ın izniyle bizden yani görecekleri duyacaklarımız olmasın da görecekleri olsun. İnşallah Müslümanlar çalışıyor elhamdülillah. Yani her tarafta tevhid elhamdülillah duyuluyor. Allah'a hamdolsun yani Allah Azze ve Celle yani burada kim hak ise, yani ben burada son duamı da yapayım. Kim hak ise, kim gerçekten adaletli bir şeyde Allah'ın tevhidini yeryüzüne hakim kılma yolunda mücadele ediyorsa, kim hak ise Allah onu galip kılsın.
Amin.
Eğer kim batıl ise, kimde art niyet var ise, kim fitne çıkarıyorsa Allah Azze ve Celle onları zelil etsin, onları rüsva etsin, onların birliklerini, dirliklerini bozsun, onları yerin dibine geçirsin, insanlar da bunu göstersin.
Amin.
Allahümme amin.
Hocam e, silsile derslerimiz olduğu üzere devam ediyor. Malum misal muhakeme ile alakalı dersler yaptık.
Evet kardeşim.
Et meselesiyle alakalı ders yaptık hocam. Misal hocam bir diğer bir konu da bugün gündemde çokça misal Müslümanların bu konuda tefrikaya düştü, görüş ayrılıkları oldu.
Evet.
Bu küfür akitleri ile alakalı hocam sorumuz olacak. Misal insanlar bugün bazı sözleşmeler imzalıyorlar, bazı senetler imzalıyorlar.
Evet kardeşim.
Bu yapmış oldukları sözleşmelerde, senetlerdeki akitlerde hocam küfür olan yer nedir? Küfür olan bölümü nedir? Bunlar yapıldığında insan nasıl dinden çıkar? Bununla alakalı hocam bir nasihat ederseniz inşallah.
Evet kardeşim.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا.